Alo.
Gel bakalım benden, senden konuşacaklarım var.
Kimsin ya?
Nerede o? Nerede o yanındaki adam?
Ya sen, ben seni tanıyamadım. Sen kimsin ki?
Hatırlamaya çalış.
Allah Allah. Ben Bakan Abdullah ya.
Hatırlamaya çalış.
Ya nasıl hatırlayayım ben senin sesinden ya?
Eviniz burası mı?
Ya burası. Sen kimsin ki hemşerim?
Hatırlamaya çalış.
Ya nasıl hatırlayayım hemşerim? Ben bir tane tanıdığım yok. Bin tane tanıdığım var benim ya.
Acımız çok büyük. Bir başka zaman konuşsak.
Ya tamam da ben seni tanıyamadım ya. İsmini söylese bana.
Hatırlamaya çalış.
Vallahi hatırlayamadım ya.
Hadi sen önden git. Belki dostların seni özlemişlerdir.
Hayret bir şeysin ya.
Eviniz burası mı?
Benim ev işte burası.
Kim var içeride?
Burada mı Sadık abi var, bir arkadaş var, İhsan abi var. Ya şey sen, bizim hoca, pastaneci hoca sen misin?
Nerede o? Nerede o yanındaki adam?
Yanımdaki adam mı? Mobilyacı mı?
Evet.
Mobilyacı burada.
Doktor istiyorum.
He, doktor mu istiyorsun?
Evet.
Ha sen yukarıdaki doktor musun yoksa?
Yorgunum, bitkinim. Hatta kelimenin tam manasıyla perişanım.
Arkadaş sen bana dalga geçiyorsun ya. <laughs> Sen misin?
Hatırlamaya çalış.
Vallahi tanıyamadım.
Otur şöyle. Nem var?
Otur, ben dükkandayım ya. Burada uğraşıyoruz arkadaşlarla.
Otur şöyle.
Oturuyorum da ben arkadaşlarla konuşuyoruz burada ya.
Doktor istiyorum.
Doktor mu? Ne doktoru ya?
Kim var içeride?
Üç kişi var. Sen tanıyor musun onları?
Evet.
Vereyim al Sadık abi al.
Alo.
Uzun etme, seninle bir gezinti yapacağız.
Gezinti mi?
Evet.
Nerede gezeceğiz?
Hatırlamaya çalış.
Ben ne bileyim, nerelisin sen?
Sana yemin ederim ki Necla yaşarsa evlendireceğim onları.
Necla'yla Yaşar'ı mı?
Ne oluyorsun yahu, deli edeceksin beni.
Ya sen bizimle kafa buluyorsun zaman bize.
Yorgunum, bitkinim. Hatta kelimenin tam manasıyla perişanım.
Ya kardeşim neredeyse yardımcı olak sana, söyle de yerini.
Kimseye güvenemiyorum.
Ya ben varım, bana güven sen.
Kusura bakmayın. Yakalanmak istemiyorum.
Abi neredesin sen? Yerini söyle, sen kimsin bir söyle.
Doktor istiyorum.
Doktor getirelim, neredesin sen?
Hepiniz şahsiyet sahibi insanlarsınız.
Ya abi tamam, biz de sana yardımcı olak, doktor getirek, başka bir şey yardımcı olak. Araba desen araba getirek.
Siz artist misiniz?
He?
Siz artist misiniz?
Ne artisti?
Nerede o? Nerede o yanındaki adam?
Burada.
Deli edeceksin beni.
Ya ben seni delirtmiyorum, sen söyle, yanında kim var?
Otur şöyle. Nem var?
Ben oturuyorum zaten ya.
Hatırlamaya çalış.
Ya ben ne bileyim ay, kimi hatırlayayım ben kardeşim, tanımıyorum ki seni. Sen neredesin ben de, sen nereden arıyorsun şu anda?
Sizinle konuşmam lazım.
Ya konuş babam, telefon sende, ben seni görmüyorum işte.
Kimseye güvenemiyorum.
Ya niye güvenmiyorsun, bana güven sen. Güven, sana yardımcı olayım ben, söyle.
Ben 40 yaşındayım.
Ya istersen 30 yaşında ol, fark etmez yani. Yaşını sormuyorum senin. Senin amacın ne onu söyle ben sana.
Sana yemin ederim ki Necla yaşarsa evlendireceğim onları.
Ya evlendir canım, Necla kim Necla? Kimin kızı?
Bahse girerim ki erkek.
Nasıl?
Bahse girerim ki erkek.
Necla diyorsun, erkek diyorsun ya.
Görmüyor musunuz? Fena oluyor yavrucak.
Benim arayı?
Görmüyor musunuz? Fena oluyor yavrucak.
Fena mı oluyor?
Evet.
Fena olur. <laughs> Dayak geçiyor. <laughs> Olmaz olmaz, işini bitir.
Ne oluyorsun yahu?
Ya sen kafa buluyorsun benden. Sen yavrucak fena oluyor diyor, dayak yesin duvara ya.
Siz artist misiniz?
Ya bırak şimdi artistliği mürtistliği, sen anlat ne diyorsun sen?
Hem sizi daha fazla rahatsız etmemin manası yok.
Yani soranlara selam söyle.